Come on, let's play football!
The greatest British manager ever, Sir Alex
Emotional football.
Doruk hoş geldin.
Emre'cim selamlar.
Katenaçyo'da bir kez daha birlikteyiz.
Ne var bugün menüde?
Bugün menüde aslında yani programlarda yer verdiğimiz ama bu tarz bir programda çok yer vermediğimiz bir konu var. Arda Güler yine son haftaların en çok konuşulan isimlerinden biri. Sadece Türkiye'de değil artık yani İspanya'da da gündem olmaya devam ediyor. Carlo Ancelotti'nin iki maçtır onunla alakalı yaptığı açıklamalar var. Oynanmaması özellikle yani İspanya medyasında da ve Real Madrid taraftarları arasında da zaman zaman gündem oluyor Arda'nın. Dolayısıyla biz de yani onun aldığı sürelere ve biraz projeksiyon tutup orta vadede, uzun vadede neler yapabileceğiyle alakalı bir program çekelim dedik.
Güzel. Yani menü bayağı, ana yemek çok lezzetli. Katenaçyo'nun en leziz ana yemeği var galiba bu bölümde.
Olabilir. Sen yemek dedin. Tabii çok güzel tatlımız da var. Nogger'a bu tatlı sohbetleri yapmamızı sağladıkları için teşekkür edelim. Ve hemen sana çok kısaca görüşünü sorayım. Arda ile alakalı son haftalarda ortaya çıkan konuşmalar, eleştiriler hakkında ne düşünüyorsun?
Abi aslına bakarsan son döneme kadar olan biteni çok da garipsemiyordum. Ama son haftalarda hem Arda'nın hem de Endrick'in hiç süre almaması bence de biraz fazla. Ya bir Fantastic Four var biliyorsun Real Madrid'de. Bir Fantastic Dörtlü var ve onların belki de en az hakkı teslim edilip en çok katkı sağlayan oyuncularından biri de Rodrigo.
Evet.
Bu da Arda'nın bir şanssızlığı ama kesinlikle Bellingham'dan son dönemde süreç alması gerektiğini düşünüyorum. Sağ önde düşünüyor olması Ancelotti'nin hız konusunda Brahim Diaz'ı Arda'nın önüne koyuyor olabilir mi?
Olabilir. Ben zaten sağ önde konuşlandırmasını aslında biraz belirleyici olduğunu düşünüyorum. Çünkü abi hatırlarsın belki yani geçtiğimiz sezon Arda'nın oyuna girdiği, sonradan oyuna girdiği maçlarda ağırlıklı bir şekilde şunu görüyorduk. Bu sezonun başında da birkaç maçta bunu yaptı Carlo Ancelotti. Arda'yı oyuna aldığı zaman hep biliyorsun 4-4-2 karşılıyor. Yani karşılaması hep 4-4-2. Hücumda bambaşka bir şey. Hücumda artık takımlar bambaşka bir yapıya evriliyorlar ama savunmadayken klasik 4-4-2, flat 4-4-2'yi tercih eden bir teknik adam Carlo Ancelotti. Kariyeri boyunca böyle oldu. Yani bunun istisnası çok azdır gerçekten. Kariyerin %80'inde 90'ında bunu kullanmış bir teknik adam ve 4-4-2 savunmasının blok savunmasının bazı pozisyonlardan beklediği şeyler var. Arda'yı geçtiğimiz sezon oyuna soktuğu maçlarda şunu yaptığını görüyorduk. Daha çok öndeki ikilinin bir parçası olarak konuluyordu ve maçın mesela son 15 dakikası, son 10 dakikası, son yarım saati. Arda'nın daha çok sağ önde de oynadığı maçlar vardı 4-4-2'nin sağında ama Burada konumladığı çok fazla maç görüyorduk. Bu bence biraz Arda'nın savunmasıyla alakalı. Bir, fizik kalitesinin şu an için düşük olmasıyla alakalıydı. O an için daha doğrusu düşük olmasıyla alakalıydı. Ki genel olarak da Arda bir teknik kalite oyuncusu. Dolayısıyla fizik kalite olarak her zaman bazı oyunculardan geride olacak. Ama tabii ki kuvvetlenmesi, güçlenmesi, profiline göre güçlü bir oyuncu olması mümkün. Zaten böyle de olması gerekiyor. 4-4-2'nin ileri ucuna atması sebeplerinden biri, yani 4-4-2 savunmasında bu iki hat çok önemlidir. Yani burada delik vermek istemez teknik adamlar. Burada sıkıntı yaşamak istemezler. Ki yani Modric'in, Kroos'un, ki Kroos savunmaya çok fazla yük getiren bir oyuncu değil. Merkezde olduğu bir ortamda bir kenarda da Arda Güler gibi teknik kalitesi, fizik kalitesinin ve savunma kalitesinin önünde olan, profili itibariyle bir hücumcu bir orta saha olan oyuncunun bence fazla yük getirdiğini düşünmesine sebep oldu ve buralarda kullanmasını sağladı. Bu yaygın tartışmalardan biridir aslında. Savunmaya yük getiren oyuncu baskıda ve karşılamada nerede kullanılır? Teknik adamlar burada ikiye ayrılıyor. Bazı teknik adamlar, özellikle baskıcı teknik adamlar 4-4-2'nin önündeki oyuncuların baskı kalitesinin yüksek olmasını isterler. Çünkü yani stoperlere ilk oyun kurma fazında ilk hat olarak bu oyuncular gittiği için oradaki oyuncuların kuvvetli olmasını isterler ve bu teknik adamlar o anlamda temposu düşük oyuncuları biraz daha arkada, bu solda, belki bazen merkezde kullanabiliyorlar. Ama bazı teknik adamlar da özellikle hücumda çok yetenekli oyuncuları, topla beraber yaptıkları, topsuz yaptıklarının çok önünde olan oyuncuları burada yük getirmesin diye içeri merkeze atabiliyorlar. Bunun en güzel örneklerinden biri Lionel Messi. Bak, Lionel Messi'nin sahte 9'a geçişi evet toplu oyunda bir devrimdi ama aynı zamanda Pep Guardiola bunu bir röportajında yapmak istediğim şeylerden biri de onu sağ önden alarak orada rakip beklere karşı yaşadığımız dezavantajı nötrlemekti. Çünkü oradan alıp stoperlere gönderdiğin zaman Messi'yi, o zaman savunmadaki sorumluluğunu çok azaltıyorsun ve hücuma çok daha rahat odaklanmasını sağlıyorsun. Çok benzer bir örnek Marko Arnautovic West Ham'da sol ön oyuncusuydu ve David Moyes döneminde sol önden santrfor evrildi. David Moyes'tan önce Arnautovic'in santrfor ya da forvet oynamışlığı çok azdı. Yine çok net bir basın toplantısında, röportaj değildi. Neden merkeze aldığını, sol önde çünkü çıkan beklere karşı zafiyet getiriyordu. Onun çok fazla derine gelmesini istemiyorduk rakip beklerle. O yüzden onu 9 numaraya santrfor mevkiine evirdik ve böylelikle hücumda daha iyi kullanmaya çalıştık dedi. Arda Güler'in burada olmasının nedenlerinden biri bence savunmaya daha az yük getirme isteğiydi Carlo Ancelotti'nin. Ama bu sezon itibarıyla artık oyuna girdikten sonra özellikle ilk 1-2 aydan sonra her zaman 4-4-2'nin sağ tarafında konumlanan bir Arda görüyoruz ki Arda'nın da geçtiğimiz sezon yaşadığı sakatlıklardan sonra fizik kalitesi biraz o yüzden düşüktü. Çok çalıştı. Onun üzerine biliyorsun yani bireysel antrenmanlar vesaire ne kadar eğildiğini Real Madrid'in genç oyuncuları için onların fizik kalitesini geliştirmek için ne kadar özel çalıştırdıklarını biliyoruz. Bu sezon itibariyle kaslar biraz daha dolu. Evet, hala savunma kısmında sıkıntılar var. Hala belki arka tarafa yük getiren bir oyuncu ama onu minimize etmeye çalışıyor. Ben şu anda oynamama nedenlerinin en büyüğünün de onun temposunu yeterli bulmaması Ve sağ önün 4-4-2'nin bu ikinci hattının çok önemli bir savunma vazifesi olması itibariyle de henüz yeterli süreye ulaşamamasında bunun rol oynadığını düşünüyorum Carlo Ancelotti için.
Abi söylediklerine son derece katılıyorum. Hatta çok nadir de olsa mesela Modric'i de bu bahsettiğin en ön hatta izlediğimiz karşılarken.
4-4-2'nin ikisini attığı zamanlar oluyor değil mi?
Evet. Nadir de olsa izliyoruz.
Nadir de olsa oluyor. Evet.
Şunu sormak istiyorum sana şimdi. Bir hiyerarşi olduğunu düşünüyorum Real Madrid ön dörtlüsünde. En üstte Mbappe, Vini, hemen yarım tık altında Bellingham ve onların altında Rodrigo. Arda bu bahsettiğin savunma tırnak içi defoları ve hücum profilini alt alta yazdığımızda bir merkez oyuncusu bana göre. Sağ önden ziyade merkeze daha yakın.
Aynen.
Burada bu süreyi o hiyerarşik düzenden dolayı mı yeteri kadar alamıyor? Çünkü hatırlarsın sezona Bellingham hiç iyi girmedi. Bir 13-14 hafta nadas'ta olduğu bir dönem de vardı. Sonra biraz toparladı. Ama ne olursa olsun bazı oyuncuların kesilmesi Real Madrid'de teklif dahi edilemez gibi.
Doğru. Enteresan bir şey var. Bellingham'ın ikamesi olarak hiç görmüyor gibi Arda Güler'i.
Evet, evet.
O hakikaten garip duruyor ama anlaşılabilir. En büyük sıkıntı zaten bence biraz bu. Sen o dört oyuncuyu iyi özetledin. İşte Mbappe, Vinicius Junior, soldaki Bellingham, sağdaki Rodrigo. Biliyorsun Carlo Ancelotti pozisyon kaymalarını, pozisyon değişimlerini toplu oyunda özellikle çok fazla kullanan bir teknik adam. Zaten yani şimdi karşılamada sol önde Bellingham ama hiçbir zaman çizgi oyuncusu gibi oynamıyor. Hatta yani o içeri doğru giriyor. Bu iki oyuncudan bir tanesi genellikle Vinicius Junior çizgiye açılan oyuncu. Mbappe 9 numara gibi diziliyor. Rodrigo sağ kenarda. Mesela Rodrigo'nun Vini ile yer değiştirdiğini görüyoruz. Rodrigo'nun bazen Vini'nin tarafına gittiğini ve burada bu iki oyuncunun beraber konumlandığını görüyoruz. Mbappe ile Vinicius Junior çok fazla yer değiştiriyor. Yani o kadar fazla yer değişimi var ki Ancelotti takımında. Real Madrid'de özellikle bunun bu sezonki Real Madrid zirvelerinden biri. Modric'in özellikle daha önceki Carlo Ancelotti döneminde, daha doğrusu birkaç sezon öncesinde bir çift pivot oyuncusuyken ya da işte üçlü orta sahada üçüncü orta sahayken onun da çizgiye çok fazla gidip çizgide kenar oyuncularıyla ilişkiye girdiğini ve işte orada ikiye birlerin peşinde koştuğunu Modric üzerinden çok fazla hatırlıyoruz. Konumsal oyun oynatan teknik adamlarda pozisyonlar arasında bu kadar değişim olmaz. O yüzden Carlo Ancelotti de aslında konumsalcılara göre biraz daha oyuna ilişkisel bakan bir teknik adam. Dolayısıyla bazı oyuncularda topsuz oyunda ve toplu oyunda farklı şeyler arıyor Carlo Ancelotti. Şimdi bu dört oyuncu Arda için bir şanssızlık. Ama hadi burada şimdi zaten Mbappe ve Vinicius Junior'ın ikamesi değil. Bellingham'ın ikamesi olabilir diye düşünüyoruz. Ama hadi o da değil. Burada bu sezon alabileceği süre neredeydi? İşte az önce konuştuğumuz gibi. Yani işte 4-4-2'nin sağ kenarı. Rodrigo'nun çıkışı çok büyük bir şanssızlık. Geçtiğimiz sezon sakatlık sürecinde Real Madrid'in yaşadığı sakatlık krizi içerisinde ya da o yokluk durumunda Brahim Diaz'ın çıkışı mesela bir anda Arda Güler'in önüne Brahim Diaz'ı çıkarmıştı ve bence o bu sezonda devam ediyor. Şu anda da mesela oynayabileceği, ilk 11'de görev yapabileceği bazı maçlarda Brahim Diaz'ı kullandığını, hatta Brahim Diaz'ı sağ önde kullandığını görüyoruz. Geçtiğimiz sezon o önüne çıktı. Bu sezonda Rodrigo'dan Bence çok da sürpriz olmayan ama belki de işte Real Madrid kariyerinin en büyük çıkışlarından birini yaptığı bir periyot ortaya çıktı. Rodrigo'nun çok kritik golleri var, çok kritik maçları var, çok kritik maç katkıları, 90 dakika katkıları var ama birkaç aya varan bir periyot halinde performansını sürekli yukarı çıkartan bir oyuncu haline gelişi belki de Real Madrid kariyerinde ilk defa oluyor. Bunlar da biraz oyuncumuz için açıkçası küçük şanssızlıklar diyebiliriz galiba.
Peki Arda'yı bir kanat rotasyonuna dahil ettiğimizde bu sorun sürekli karşımıza çıkmayacak mı? Yani Rodrigo'nun, Brahim Diaz'ın hızı, kanatta onların Arda Güler'den daha önde konumlanması için her zaman bir done olacak.
Evet.
Ama merkeze attığımızda Rodrigo'yu, Brahim, ki Brahim de biliyorsun bir merkez oyuncusuydu. Kiralık Milan döneminde de 10 numarada çok vakit geçirdi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Arda'nın gerisindeler. Yani burada Ancelotti'nin Arda'yı düşündüğü yer Arda'nın defosunu ortaya çıkaran bir pozisyon bence. Merkezde düşünse belki Arda'nın arttığını konuşacağız. Ki arkasında da Emre. Yani mesela Tchouaméni, Camavinga koyabiliyorsun. Evet, savunma zafiyeti var ama arkasını toplayabileceğin <laughs> acayip 6 numaraların var senin de kağıt üzerinde elinde.
Doğru. Bunların hepsi ciddi problem. Ve Arda'nın muhtemelen yani kariyeri gidişatı için de hangi pozisyonda ve hangi rolde kullanılacağı kritik konulardan biri olacak. Yani ben Arda'nın geleceğinde sağ ön görmüyorum. Arda'nın zaten sağ önde kullanılabileceği tek şekil yani içeri girerek aslında merkeze ekstra bir orta saha yazdığı düzen ki Real Madrid'de de bunu yapıyor.
Hı hı. Bek'in geldiği.
Yani çizgiyi çok fazla kullanmaya çalışıyor tabii ki ister istemez. 4-4-2'nin sağında oynadığı için. Ama o 4-4-2 biraz 4-2-3-1'e dönüyor. Ki yani artık 4-4-2'ler, 4-2-3-1'ler hücumda çok fazla geçerliliği pek kalmamış dizilişler. Hücumda bambaşka şeyler görüyoruz ama 10 numara karakterli ya da hatlar arasında oynayan oyuncu kimse Arda Güler'in de aslında sağ önden içeri kat ederek bekin çıkışıyla birlikte hatlar arasında ekstra bir oyuncu iki pivotun önünde bu kutu orta saha, box orta sahalarının ortaya çıkmasını sağlayan bir düzene evrilmesi gerekiyor eğer sağ önde oynayacaksa bile ama Carlo Ancelotti'nin oyuna bakışı çok fazla böyle değil. Çok fazla direkt oyun üzerinden kurguluyor. Set oyununda da hakikaten oyuncularından farklı şeyler bekleyen bir teknik adam. Bence bu sezon yaşadığı şanssızlıklardan bir tanesi de, onu konuşmayı unuttuk, sağ bek pozisyonu. Sağ bek pozisyonunda Dani Carvajal'in sakatlığı burada bir süre kriz yaşamasına ve Lucas Vazquez'in özellikle kötü performanslarıyla birlikte Arda Güler'in işte arkaya getirdiği yükün belki de biraz daha artmasına ya da göze batmasına sebep olmuş olabilir. Ya da şunu düşünmüş olabilir Carlo Ancelotti. Ya sağ bek konusunda zaten biraz problemliyim. Burada bir türlü net bir yanıt bulamadım Carvajal sakatlandıktan sonra. Bir de Vazquez gibi bir oyuncunun, savunma zafiyeti olan oyuncunun önüne bir de Arda Güler'i koyarsam ben ilk 11'lerde özellikle ciddi sıkıntı yaşayabilirim. Bu da bence yani Carvajal'in sakatlanmasının da bu anlamda ufak da olsa Arda'nın Dakikalarının biraz beklediğimizden az kalmasında etkili olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Vazquez'in sağ bekte aldığı süre epey fazla. Sonra kesildiği döneme kadar ki yine yavaş yavaş bir noktada oynatması gerekiyor. Çünkü yani ligde Valverde ile çok fazla oynayacağını zannetmiyorum Carlo Ancelotti'nin. Sezon sonuna kadar Vazquez'i yine sağ bekte gördüğümüz zamanlar olacak. Şimdi burası ciddi bir problemken buranın önünü olabildiğince kapatma çabası var Carlo Ancelotti'de. Bu da bir sıkıntı. Yani küçük şeylerin, bazı sakatlıkların, dolayısıyla bazı şanssızlıkların Arda Güler'in bu 1,5 senelik Real Madrid kariyerine kendi sakatlığıyla birlikte, ki uzun bir sakatlık süreci oldu, biraz etki ettiğini de galiba göz ardı etmememiz lazım ama burada asıl gelmemiz gereken yer Carlo Ancelotti ve onun gençlere bakışı. Buna dair biliyorsun yani yıllardır süregelen bir tartışma var. Bu konuda haksızlık yapıldığını söyleyenler de var Carlo Ancelotti'ye karşı ama ben net bir şekilde genç oyuncu kullanmayı çok fazla sevmediğini düşünüyorum. Çok fazla istemediğini düşünüyorum. Çünkü hep yarışmacı olmaya çalışıyor. Hep yarışmacı olan takımlarda, kulüplerde mücadele etti. Yani kendi ligini kazanmak için, hatta Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için oynayan kulüplerde teknik adamlık yaptı. Ve Carlo Ancelotti'nin kendi cümlesi var abi. Zirve kulüpler genç oyuncu yetiştirmek için ideal yerler değildir diyor. Bunu yanlış hatırlamıyorsam Bayern Münih döneminde Joshua Kimmich'in yeteri kadar süre alamaması sonrasında ortaya çıkan eleştirilerde söylüyor. Hatta Kimmich'in de o dönemde mesela Arda gibi en net örneklerden biridir. 21-22 yaşındaydı Carlo Ancelotti Bayern Münih'teyken. Yeteri kadar oynamıyordu. Alman medyası, Bayern medyası bu konuda eleştiri yapıyordu Carlo Ancelotti. Aynı Arda Güler'de olduğu gibi ya da Endrick'te olduğu olacağı gibi. Kimmich'in de bir açıklaması vardı. Daha fazla oynamayı hak ettiğine dair hatta net bir çıkış yapmıştı. Oyuncunun zaten oradan biliyoruz aslında biraz da papazlık barındırdığını. Kolay bir şey değildir hocanız Carlo Ancelotti iken. O çıkışın üzerine böyle bir açıklaması var. Yani zirve kulüpler, şampiyonluk mücadelesi veren takımlar genç oyuncu yetiştirme yeri değildir diyor Carlo Ancelotti. Ama bunun dışında kendini savunmak için genç oyuncular üzerinden verdiği bazı örnekler de var tabii ki.
Ben de Almanya'dan şöyle bir şeyle gelecektim. Daha çok saha içi bir şey. Sen anlattın işte bekin geldiği, sağ önün kendini içeri attığı düzeni anlattın bana. Mesela Bellingham ve Arda'nın birlikte kullanıldığı senaryo aklıma şunu getirdi. Nagelsmann bunu Musiala ve Wirtz üzerinden yaptı. İki oyuncu da 10 numara, bir oyuncuyu kenara attı.
Tabii.
İkisini de 9 numarasını forvetinin yanına yarım alana koydu ve sağ bekini oradan getirerek orada beşli bir düzen yarattı. Yani sanki hocanın sağ önden istedikleri Arda'nın geleceğini şekillendiriyor. Ben Brahim Diaz'ın o yüzden tamamen hız üzerinden bir artısı olduğunu düşünüyorum Arda'ya karşı. Ama bu Wirtz Musiala'yı Ancelotti'de görsek bence Bellingham'la beraber Arda Mbappe'nin yanında muazzam bir eşlikçi olabilir.
Kesinlikle olabilir. Yani Arda'yı sağ önden böyle içeri Bellingham'ın yanına ya da işte hatlar arasındaki ikinci oyuncu yapmaktansa biraz daha burada biraz daha derinleştirerek oynatıyor.
Bu da olabilir.
Ya bunu da anlayabiliyoruz ki bence Arda'nın da aslında orta ve uzun vadede gideceği yer açısından Derindeki operasyona katılabilmesi, derindeki operasyonu yapabilmesinin de önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kroos'un ikamesi olabilecek potansiyel var Arda Güler'de.
Teknik olarak.
Tabii ki şu anda pek mümkün değil. Modric'in ikamesi olabilecek bir potansiyel de var. Biraz bence geleceğinin nasıl şekilleneceği de burada sorulacak sorular ve buna verilecek cevaplarla alakalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Arda Güler'in Carlo Ancelotti'den sonraki bir sonraki teknik adamının ya da hocasının kim olacağının ve onun Arda'dan neler isteyeceğinin Arda'nın gelişiminde en kritik rol oynayacak şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü gelişime, şekillenme yaşında sizin hocanız kimse onun talepleri doğrultusunda biraz profiliniz yön değiştirebilir. Bu yön değişiminin nasıl olacağını şu anda mesela ben çok merak ediyorum.
O zaman kısa vadede bir sorun var sana. Bunu yer yer konuşuyoruz. Brahim Diaz gitti Milan'a. 2 yıl kirada kaldı. Bunu daha önce de söylemiştim.
Hı hı.
18 maç 0 gol 0 asist periyodu var Brahim Diaz'ın.
Evet.
Kaybolduğu bir periyodu var. İkinci sezonu iyi oynadı. Real Madrid'e geldi. İşte Martin Ödegaard örneği var. Bu sene Nico Paz Arda'nın da arkasında bir rotasyondaydı. Serie A'ya gitti. Farkını ortaya koyuyor. Böyle kiralık gidip Real Madrid'e dönen, dönme potansiyeli olan ve o formayı ya da Real Madrid'e dönmesi daha büyük bir takıma giden Ödegaard gibi örnekler görüyoruz. Ya da mesela Kubo gibi Real Madrid'e tutunamayıp Sociedad'a giden, ya oradan sonra üst perdeye çıkacak mı emin olamadığımız, bir daha Real Madrid görebilecek mi emin olamadığımız örnekler var. Bu ortamda Arda'nın bir sene, belki 2 sene kirası sence nasıl olur? Olursa da neresi, hangi lig, hangi düzen, hangi takım, hangi hoca?
Yani İspanya'nın onun temposu için çok uygun olduğunu düşünüyorum. 6P'de de konuştuk bunu. Yani eğer bu yaz Carlo Ancelotti değişmezse, görevde kalırsa ben kesin ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani oynayamayacağı 3. senesinde de çok fazla oynayamayacağı bence kesinleşmiş hale gelecek. Zaten bu yapıda kolay da değil abi. Konuşuyoruz ya işte yani Mbappe, Vinicius Junior, Bellingham ve böyle çıkış yapmış bir Rodrigo varken Bellingham diyor ki mesela yani bu takımın topla beraber en yetenekli, en teknik oyuncusu Rodrigo diyor. Oyuncu böyle bir çıkış yapmış. Bu dört oyuncuyla beraber Arda'yı kullanma şansı yok zaten. Arda bu dört oyuncudan birinin yerini oynayabilir. Çünkü bu dört oyuncuyla beraber bir de Arda'yı kullanırsan arka taraf geçmiş olsun olur. O zaman çok farklı şekillerde savunma yapması gerekir Real Madrid'in. Öyle bir şey de bence pek mümkün değil.
Hayır, bir de Rodrigo dışındaki o üç oyuncudan birini başka bir takım sebeplerden dolayı kesmesi de çok zor.
Kesinlikle ya. Zaten burada bizim bence odaklanmamız gereken şey Arda'nın ilk 11 oynayıp oynamaması değil, süresinin biraz artıp artmaması olmalı. Ben de o açıdan bakmaya çalışıyorum. Ben bu sezon işte toplamda 1500 dakikanın yani Kupa, Lig ve Şampiyonlar Ligi, Avrupa üçünde 1500 dakikanın yeterli olacağını düşünüyordum Arda Güler için. Şu anda ondan biraz uzak kalmış gibi gözüküyor. Böyle bir dörtlü varken ilk 11 oynama şansı yok. Bu dörtlü muhtemelen devam edecek. Yani Mbappe, Vinicius Junior'dan çıkması mümkün değil. Bellingham uzun vadeli. Bir tek Rodrigo'nun yerine aday olabilir. Ama Rodrigo'nun da yavaş yavaş Vini Junior gibi bir çıkış içerisinde olduğu ve bu takım için değişmez oyunculardan olabilme ihtimaline dair bir potansiyel gösterdiğini görüyoruz şu anda. Hal böyleyken zaten Arda Güler için işler çok zor. O nedenle ne olursa olsun bir teknik adam değişikliği olursa elbette bir duruma bakmalı. İşte o 1500-2000 dakikayı bulabiliyor mu? Kenardan gelerek, rotasyonla beraber. İlk 11 başladığı maç sayısı en azından bir 7-8 oluyor mu önümüzdeki sezon? Bir 10'a yaklaşıyor mu? Bunu bu dörtlüyle beraber de yapabilirsiniz. Şu an zaten Carlo Ancelotti'nin sıkıntısı Arda ile alakalı.
Bu dörtlünün arkasında Brahim Diaz'ı Arda Güler'in önünde düşünmesi. Bellingham'ın ikamesi olarak başka oyuncuları düşünmesi. Hala bazı derindeki operasyonları işte Modric'le yapmaya devam etmesi. Ceballos'u bir anda denklemin içine sokması. Son iki maçta, yani son maçta özellikle kenardan geldi. Çünkü Espanyol ve Atletico Madrid maçlarındaki puan kayıplarından sonra biraz Ceballos'la alakalı muhtemelen ya bir frene basayım dedi. Arka arkaya çünkü bir 6-7 maç arka arkaya oynamıştı Ceballos. Çok fazla denkleme farklı şeyler dahil etmeyi sürdürdü hoca. Burada süresinin artması kesin gereklilik ama ilk 11 başlama şansı önümüzdeki sezonda ben severim. Xabi Alonso geldi. Bence yine çok mümkün olmayacak. Ama Alonso gelirse şu anda yani 1000 dakika civarında gözüken Arda Güler'in 2026 Şubat'ta bu dönemde 1500 dakikayı belki geçtiği bir durumu konuşabiliriz. Bunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Bu yeterli olmazsa o zaman yaz döneminde oyuncunun oynama isteğiyle birlikte, oyuncunun ekibinin planlayıcılığıyla birlikte o zaman başka bir takıma gitmek gerekebilir. Ben La Liga'da kalmasının çok mantıklı olduğu düşüncesindeyim. Yani hem teknik kalitenin ön planda olduğu bir lig hem de temponun çok yüksek olmadığı bir lig. Yani tempo arttıkça Bundesliga ve Premier Lig gibi Arda'nın adaptasyonunun biraz daha uzayacağını ve gittiği takımlarda da kısa ve orta vadede sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum. Ama bir La Liga takımı hangisi olduğundan bağımsız oynama fırsatı bulduğu, ilk 11 başladığı bir La Liga takımı Arda'nın gelişimini hızlandırabilir.
Ben Betis'e çok yakıştırıyorum Arda'yı La Liga'da. Çünkü La Liga'da tepe takımlarında çok bir tercih opsiyonu yok gibi. Yani hem 4-4-2 oynayanlar var. Mesela Villarreal flat bir 4-4-2 oynuyor. Arda'ya uyacak bir şey değil. Betis, Sociedad, belki Isco sonrası. Ya da tempoya katılıyorum abi. Serie A'da mesela Serie A'da oynasa Serie A temposunda rüzgar gibi eser muhtemelen. Bu benim tabii görüşüm. Bunun örnekleri de var. Ağzına sağlık Emre. Hem mevcut durumu konuştuk hem biraz geleceğe, Arda'nın geleceğine dair sohbet ettik. Çok keyifliydi.
Evet, yani hocayla alakalı da son bir ekleme yapayım. Yani çok fazla işte genç oyuncu üzerinden eleştiri gören bir teknik adam. Yani Carlo Ancelotti'nin kariyerine baktığın zaman enteresan genç oyuncuları oynattığını görüyorsun. Ama Arda Güler tarzında oyuncuları oynatmıyor abi. Yani Arda Güler gibi oynaması, ilk 11 oynaması beklenmeyen ama zaman içerisinde ilk 11 yerleşmesi beklenen oyuncuları alıp oynatıp geliştirdiğini görmüyorsun. Ama mesela Kaka'yı transfer etti, anında attı takıma. Pato onun döneminde geldi Milan'a. Geldi işte bu oyuncular da 20, 21, 22 yaşındaydı. Anında attı sahaya. Ama Kaka geldiği zaman zaten Milan'da oynaması beklenen bir oyuncuydu.
Bellingham da öyle.
Hocanın böyle bir açıklaması da var. Pato'yu ve Kaka'yı sayıyor içinde. Hatta bir oyuncuyu daha koyuyor. Ben bu oyunculara da şans verdim diyor. Bana gençler üzerinden vuruyorlar diyor ama ben bu oyunculara şans verdim diyor. Ama Kaka öyle bir oyuncu değil abi. Geldiği zaman aynen Bellingham da öyle. Genç bak yaşına bakınca genç bir oyuncu.
Evet. 20 yaşına geldi abi.
Ama Bellingham'ı ben gelir gelmez oynattım demenin çok fazla bir anlamı yok. Çünkü Bellingham zaten oynasın, ilk 11'de direkt oynasın diye alınmış bir oyuncu. Kaka da öyleydi. Bence Pato da öyleydi. Yani o dönem Brezilya'dan gelişi çok şaşalıydı oyuncunun.
Hı hı, tabii.
Ama yani Türkiye'de işte geçen burada da konuştuk. Tam bir sezon olmayan bir oyuncunun Real Madrid'e transferi zaten enteresan. Bu oyuncunun oynayarak gelişmesi lazım. Bak çok benzer bir örnek var. Bence bu anlamda en konuştuğumuz konuya uymayan Marco Verratti'nin Paris Saint-Germain'in transferi. Verratti'yi Paris Saint-Germain'e getiren hoca Carlo Ancelotti. Onun zamanında alındı, onun ısrarıyla alındı. Seri B'den geldi, direkt oynattı. Onda ekstra bir durum var gerçekten. Ama muhtemelen onu da çok hazır gördü ve yani Verratti o kadar istisnai bir oyuncuydu ki gelir gelmez oynadı, inanılmaz performans gösterdi. Sakatlıkları yaşamasa zaten şu anda başka bir kariyerden bahsediyor olacaktık. Bir Verratti farklı ama işte o da İtalyan ve o kendi ülkesinden tanıdığı, bildiği, o anlamda çok güvendiği bir oyuncu. Arda Güler'i muhtemelen bundan 1,5-2 yıl önce çok az biliyordu abi Carlo Ancelotti. Yani o yüzden Verratti'ye bakışıyla Arda'ya bakışının da aynı olmasını bekleyemeyiz. Gençlerle alakalı böyle bir durum var. Çok fazla genç oyuncu oynatmışlığı olan bir teknik adam ama ilk 11 oynaması beklenmeyen fakat 3 sene sonra bizim takımımızın ilk 11'inde olabilir denen oyunculara da o dokunuşu yapmayan bir hoca. Çünkü oyuna bakışı tamamen kazanmak üzerine. Kazanmanın da en olgun oyuncularla, en hazır oyuncularla olduğunu dile getiriyor. Zaten işte bu yüzden de dediğim gibi yani zirve kulüplerin bu tarz oyuncuları yetiştirmek için yeterli olanağa sahip olmadığını düşünüyorum. Açıklamasını yaptırtıyor bu Ancelotti.
Abi Valverde de geçenlerde benzer bir şey söyledi. Ben de ilk Real Madrid'e geldiğimde bir süre oturdum ve hemen adapte olamadım dedi.
Evet.
Real Madrid'den kirayla bir yıl, 2 yıl gidip daha güçlü dönmek bence hiç kötü bir senaryo değil. Bu sizi geri değil, tam tersine bence ileri götürüyor bu kulüpte.
Bence de öyle. Doruk'cum çok teşekkürler.
Ağzına sağlık.
Evet değerli izleyenler, Katenaçyo'da Arda Güler'in kısa vadeli durumunu ve orta uzun vadede neler olabileceğini konuşmaya çalıştık. Önümüzdeki programlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Come on, let's play football!
The greatest British manager ever, Sir Alex
Good emotional football.